Arkadaşlar merhaba. VHDL ile FPGA programlama derslerinin 20.sinde birlikteyiz. Bu dersimizde bir FPGA içerisinde bulunan memory yani bellek, hafıza yapılarından bahsetmek istiyorum. Bugüne kadarki kullandığımız tasarımlarda genelde flip-floplarla biz hafıza birimleri kullanmış olduk. Yani bir sinyal tanımlıyorduk. İşte atıyorum 8 bitlik bir sinyal. Buna bir veri aktarıyorduk. İşte if şöyleyse böyle olsun falan. Bunlar hep flip-flop olarak FPGA'nin CLB yani Complex Logic Block içerisinde bulunan bizim standart FPGA Resource dediğimiz zaten lookup table ve flip-flop. Bunlardan flip-flopları kullanarak tasarlıyorduk. Fakat FPGA içerisinde aslında daha büyük hacimli hafıza alanı olarak Block RAM ya da lookup table'ları yani LUT'ları RAM olarak kullanabileceğimiz Distributed RAM denilen yapılar var. Bu derste bunlardan birazcık teorik olarak ve nasıl kodlanması hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi ilk olarak bu Vivado Design Suite User Guide var. UG901 dokümanı. Burada bir RAM yani işte bir hafıza olarak RAM tabi var FPGA içerisinde. Bir RAM'in nasıl implement edilebileceğinden bahsediyor. Bununla ilgili yapı olarak işte RAM Style attribute'u var. Bu attribute'lardan daha önce bahsetmişimdir. Mesela burada bizim sinyalimizin distributed RAM olarak mı yoksa block RAM olarak mı kullanabileceğini seçebiliyoruz. İşte aslında siz hiç bunu seçmeyebilirsiniz. Yani işte bir diyelim RAM yapısı oluşturdunuz. İki boyutlu bir array gibi düşünebilirsiniz. Bir matris gibi. Bu RAM'i hiçbir attribute vermezseniz Vivado tool'u zaten en uygun olanını seçiyor. Yani boyutuna göre sizin oluşturduğunuz RAM'in, yani bu block RAM olsun ya da bu distributed RAM yani LUT RAM olsun diye kendisi sentezliyor, infer ediyor. Bunun adı inference deniyor VHDL'de sentezleyici tool'ları olarak. Bu doküman şurada var. Açalım onu da. Vivado Design Suite User Guide. Burada mesela HDL Coding Techniques bahsetmiş. Ondan sonra attribute'ler burada. Hangi attribute'leri kullanabilirim diye. Mesela buraya RAM yazsak. Evet, RAM yazdık. Şurada var RAM style. Mesela. RAM style attribute'ü. Buradan bakabilirsiniz nasıl bir şey olduğuna. For more information about RAM coding styles şuraya git diyor. Bu da bir sizi sayfaya yönlendiriyor internette. Oradan bakabilirsiniz. Ya da Şuradan bizim şimdi göstereceğim onu. Template, language template kullanarak da Vivado'da bulunan bunu kullanabiliriz. Ben böyle yaptım. Bu örneği göstereceğim size. Şimdi işte coding teknik olarak diyor ki yani Vivado Synthesis can interpret various RAM coding styles and maps them into distributed RAM or block RAM. Yani sizin yazdığınız koddan Vivado anlar diyor. Nasıl biz bir if else yazdığımızda bir onu lookup table'a infer ediyorsa onun için bundan da ben şey yapabilirim diyor. Bunu böyle inference yöntemi kullanarak yaparsanız zaman kazanırsınız ve HDL source kodunuz portable ve scalable olur. Yani öbür türlü instantiate etmek zorunda kalıyorsunuz. O tabii çok portable olmuyor yani makro olarak instantiate ederseniz. Ondan bahsedeceğim. Peki distributed RAM mi yoksa block RAM mi kullanmalıyım? Yine bu dokümanda da bir fark olarak sadece distributed RAM'de read kısmı asenkron oluyor. Fakat block RAM'de senkron oluyor. Böyle farklardan bahsetmiş. O da şu dokümanda. Vivado 7 Series Libraries dokümanında burada da bir makroyla RAM'i nasıl yapacağını anlatıyor. Biz yine sunumumuza geri dönelim. Şimdi bir LUT RAM var dedik. Bir de Block RAM. Peki bunlar FPGA'nin içerisinde neredeler? Bakın şu kırmızı ile gördüğünüz sütun FPGA'nin içerisinde tamamen Block RAM. Ve buna tıkladığınızda device'ın içerisini açıp RAM B18 şeklinde bir bu bir yapı. Yani 18 kilobit büyüklüğünde oluyor bir tane kırmızı blok. FPGA'nin içerisinde bundan birkaç sütun var. FPGA'nin büyüklüğüne göre değişiyor. Bakın bu yeşiller de DSP slice. Bunların içerisinde de çarpıcı birimi var. İşte toplayıcı birim var. Özellikle filtre tasarımlarında veya işte çarpma işlemi kullanmak istiyorsanız kodunuzda, biz bir tane tasarımda kullanmıştık. O zaman bu yeşil bloklardan infer ediyor. Block RAM şeklinde yaparsanız da bu kırmızı sütunlardan birini infer ediyor. Şimdi block RAM üzerinde duracağım. LUT RAM'in tek farkı attribute'u gidip distribute yaparsanız LUT RAM kullanır. Ama block RAM'ler FPGA'de gördüğünüz gibi şu şekilde var zaten. Block RAM orada var. Siz bu parayı ödemişsiniz bu FPGA'yı satın alarak. Bunu kullanmamanız hata olur. Yani gidip mesela LUT RAM kullanırsanız bu FPGA resource'lardan yani yiyeceksiniz şu mavi yerlerden. Block RAM varken niye öyle bir şey kullanasınız ki? Hani çok özel gereksinimlere ihtiyacınız var. Ancak özellikle ben Distributed RAM kullanmak istiyorum diyorsanız. O yüzden Block RAM zaten aynı kod olacak VHDL olarak. Sadece attribute farklı olacak. Şimdi 3 yöntem var. HDL inference. Az önce bahsettiğim örnek bir VHDL kodu yazıyorsunuz ve tool Vivado bunu anlıyor, Block RAM kullandığınızı.
Macro instantiation var. Bunda da artık direkt böyle bir component gibi instantiate ediyorsunuz. Bir de IP katalog var. IP'ye giriyorsunuz. GUI'den tek tek özelliklerini seçiyorsunuz Block RAM'in büyüklüğünü, satır sütun sayısını. Tamam diyorsunuz. O size bir yine instantiate edebileceğiniz bir component gibi bir kod bloğu hazırlıyor. Onu o şekilde de kullanabiliyorsunuz. Vivado Xilinx kendisi de HDL Inference'ı tavsiye ediyor. Ben de hani HDL Inference tabii ki de daha kullanışlı olduğu için onu tavsiye edebilirim. Peki bunu nasıl yapacağız? Şuradan Vivado açalım. Tıklayalım Vivado'ya. Vivado'ya girdiğiniz zaman Language Template kısmı vardı. Burada bazı örnek kodlar veriyor Xilinx bize. Buradan gidip istediğimiz bir şekilde buradan Block RAM ile ilgili kod var. Onu seçebiliriz. Evet. Bakalım Vivado açıldı mı? Açıldı. Mesela ders 20 ile ilgili oluşturmuştum ben bir proje. Onu açalım. Bakın şurada Language Templates. Tıklıyoruz buna. VHDL istiyorum. Synthesis istiyorum mesela. Burada Example Module kısmından RAM var. Block RAM. Örnek olarak single port. Şimdi read first, write first, bir de no change modları var. Sunumda bundan bahsedeceğim. Bakın kodu burada bulabilirsiniz. Buradan da bulabilirsiniz ya da şuradan coding example'dan da RAM deyip Block RAM buradan da aynı şeyi bulabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi burada bakın no change, read first, write first. Bunlar ne demek? Bunlar şu demek. Şimdi siz tek port, single port bir şey seçtiğiniz zaman RAM, mesela yazmak istediğiniz zaman aslında okuma portunda hala bir veri var. İşte bu veri ne olmalı? Bu mod onu söylüyor. Mesela write first dediğiniz zaman atıyorum şuradan write enable sinyalini 1 yaptınız. Şu 1111 BB adresine yazılacak değil mi? Evet. Peki çıkışta ne görmem lazım? Yani okuma portunda ne göreceğim? BB adresinin bu 1111 yazılmadan önceki değerini mi? Yoksa şu an yazdığım değerimi göreceğim bu clock cycle'da. Aslında mesele bu. Mesela write first diyorsa önce gidip yaz. Dolayısıyla çıkışta da bunu görürsün. Read first diyorsa bakın 1111 yazdım ben buraya. Fakat BB'nin bu yazılmadan önce içerisinde ne varsa onu görüyorum.
No change'de ise yaz demeye başladıktan sonra yazma sinyalimi low'a düşürene kadar en son ne okuduysam o dursun, hiç değiştirme. Yani bir şey yazarken çıkış portumu hiç değiştirme, yazma işi bitene kadar. Bu da tabii o language template'lardan seçerek kodlayabiliriz. Attribute örnek şeyleri nereden görebilirim? O da yine synthesis constructs attributes şeklinde şuradan attributes synthesis, burada mesela RAM inference style block RAM mi distributed mi? İşte entity dediğiniz zaman o entity'nin hiyerarşisinin içerisinde bulunan bütün 2D matris olarak tanımladığınız sinyalleri atıyorum block RAM veya distributed RAM olarak kullanıyor. Burada entity ismi giriyorsunuz veya sadece tanımladığınız sinyalin, iki boyutlu sinyalin distributed mi block mu olmak istediğini de direkt buradan sinyal ismi, sinyalis şeklinde tanımlayabiliyorsunuz. Ben de bunu kullandım. Yani o sinyalin blok mu yoksa distributed mu olduğunu buradan tanımladım. Şimdi bununla ilgili şey kodunu ben birazcık modifiye edip bir kod yazdım şöyle block RAM diye. Açalım onu. Şimdi bunu dediğim gibi direkt şeyden aldım. Bir tane package tanımlamış. O package'da şeyi tanımlamış. Clog B2. Niye böyle bir fonksiyon tanımlamış? Bu package'ı tanımlıyor önce. Sonra gidiyor aşağıda bu package'ı kullanaraktan block RAM'de bu clog B2'yi şey için RAM'in aslında adres bitini logaritmasını alarak satır sayısının hani onu otomatize etmek için böyle bir fonksiyon tanımlamış, bir package tanımlayıp. Örnek olarak bizim 128 satırlık bir memorimiz varsa 7 bite ihtiyacımız var. O da log 2 128, 128 de 2 üzeri 7'dir. Oradan 7 geliyor. Yani buraya 6 down to 0 yazmak yerine bu şekilde bir otomatize etmiş. Şu çok gözümüzde büyümesin, eğer ne yapıyor bu diye sorarsanız şunu tanımlıyor sadece. Logaritm fonksiyonunu tanımlıyor. Şimdi burada benim jenerik blokum ne olacak aslında RAM'de? RAM'in bir satırının genişliği, yani sütun sayısı. Bunu biz jenerik yapalım ki yarın bir gün başka boyutlu bir RAM infer etmek istediğimizde sadece bu parametreyi değiştirerek kodu hiç değiştirmeden kullanabiliriz. Bir de yani sütun ve satır sayısı aslında tanımlıyorum. Bir de RAM performance diye bir şey var. Bunu da low latency ya da high performance olarak burada tanımlayacağım. Bu duruma göre de aşağıda Çıkış register'ını bir flip flop'a yazıp register'a sonra mı okuyayım? Yoksa direkt yazmadan block RAM'in çıkışını mı okuyayım? Artıları eksileri nelerdir? O ilgili dokümanda veya internette bakabilirsiniz. Hani ne farkı var bunun diye. Bir clock geç okuyorsunuz. Eğer register yaparsanız, yani şöyle bir proseste data out yazarsanız bir clock sonra adresi verdikten sonra okuyabiliyorsunuz. Yani bir clock daha geç okuyacaksınız. Bu low latency'ye göre az gecikme demek zaten. Fakat bunun performansı daha yüksek oluyor. Clock frekans açısından ve timing açısından. Orada bir trade-off var. Tasarımınıza göre onu siz karar verirsiniz. Ama bunu da biz jenerik yapalım ki istediğimiz gibi daha sonra değiştirebilirim. Hem memory'nin nesi olur? Adresi olur. Yazılacak olan şeyi data in'i 16 bitlik. Clock yazmak istediğim zaman write enable A portunu 1 yap. Çıkış da data out 16 bitlik. Bunu ben hiç şey yapmadım. Olduğu gibi copy paste yaptım bu language template'tan. Şuradan. Hani varken niye kendim sıfırdan yazayım ki? Burada sadece bazı sinyalleri ben attım. Bir sürü orada ekstra sinyal vardı. Göstereyim onları. Onları kullanmam diye. Synthesis constructs. Şurada example modules, RAM, block RAM, single port, read first yazmıştım ben. Burada mesela init file, yani RAM'in güç verilir verilmez içerisinde ne olacak? Hangi şeyler yazılacak? Ben bunu kaldırdım. Gerek yok. Sıfır olsun. İşte enable sinyali var. Enable sıfırsa RAM'i kullanmıyor. Güç tasarrufu için gerek yok. Reset. Reset RAM'in içine resetlemiyor. Sadece RAM'in son register'ını resetliyor. Gerek yok. Bu da output register enable. Buna da gerek yok. Bunları sildim. Bu yapıdan. Onunla ilgili kısımları attım yani. Daha böyle simple bir kod oldu. Burada aslında şurada bir write proses var. Write enable 1 ise RAM name isimli sinyalime. Şimdi ona bakalım. Şimdi benim bir type tanımlamam lazım. 2D vektör tanımlamak için. RAM type diyoruz. Array. Yani bu array syntax'ında. Burada depth. Yani önce şeyi söylüyoruz. Kaç satır olacak? Of std logic vektör tipinde, yani her satır, her satırın genişliği de bu kadar. Bunu tanımladıktan sonra bir sinyal oluşturdum RAM data diye. Bu da, pardon, RAM name diye bir sinyal oluşturdum. RAM type'ında initialization'da bu şekilde. Yani others others. Tek bir 1D array olsaydı others 0 diyecektim. Burada işte attribute. Buraya yazabilirsiniz. Yani begin'den önce architecture içinde RAM style of RAM name, yani şu benim 2D array'im block veya distributed. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Sonra write prosesim var. İşte ilgili adrese git, bunu yaz. RAM dataya da bunu yaz. Peki çıkış bir clock geciksin mi? İki clock mu geciksin? Böyle iki farklı generate bloğuyla bunu şu duruma göre RAM performansa implement ediyor. Bir sonraki derste bununla ve UART ile ilgili bir örnek yapacağım inşallah. Şimdi bu o fark ne? Hani with without register o kodun içerisindeki aslında şurada yani low latency ile high performance arasında şöyle bir fark var. Burada block RAM deyip şurada low latency dediğiniz zaman, işte elaborated design dediğiniz zaman Vivado'da, onu da şuradan Open Elaborated Design'da şematiğe bastığınız zaman burada bir RAM yapısı var ve çıkışını tek bir register bloğu ile alıyor. Bunu high performance dediğinizde bunun çıkışını da bir ekstra bir register'a veriyor. Dolayısıyla iki clock cycle. Burada 1 iken burada 2. Distributed RAM seçersem bakın burada resource olarak ne tüketmiş sentez sonucu? 0.5 tane BRAM. Neden 0.5 diyor? İşte bir tane BRAM'de iki tane 18K'lık block RAM var. Ve bu bizim yaptığımız 18K'dan az olduğu için 0.5 tane şey kullanmış. Block RAM bloğu. Bakın LUT RAM'de dediğimiz zaman şey yapıyoruz aslında, şu distributed yazıyorduk. Şurayı kodumuzdan gösterelim. Böyle yazarsanız da LUT RAM olarak bunu infer eder. Bakın 32 tane LUT kullanmış bunun için. Yani 0.5 tane block RAM. Yani 32 tane lookup table'ınızı harcamış oldunuz bu büyüklükte bir RAM için. Dediğim gibi yani LUT harcamak yerine, LUT çok kıymetli oluyor çünkü. Diğer işlerinizi de onunla yapıyorsunuz. Combinational logic'inizi. O yüzden block RAM varsa onu kullanmak daha mantıklı. Ayrıca 16 tane de flip flop kullanıyor şu extra register için. Bu extra register için de 16 daha 32. Niye 16? Genişliğimiz 16 idi. Yani çok özel bir isteğiniz yoksa block RAM kullanmak daha mantıklı. Bir de burada registers diye bir seçenek vardı o dokümanda. Yani block, distributed, bir de registers. Fakat o çok saçma. İnanılmaz resource harcamış, inanılmaz bir logic implement ediyor. Flip floplarla yapmaya çalışıyor. O yüzden hiç zaten bunu hani öylesine ne kadar yanlış olduğunu göstermek için şey yaptım. Şimdi macro instantiation direkt bir component olarak da bunu Xilinx size böyle bir VHDL instantiation template vermiş. Sanki bir component gibi tanımlayıp bu şekilde yazıp kullanabilirsiniz. Fakat bayağı karmaşık. Bütün özelliklerini girmeniz gerekiyor falan. Hani onun da şeyine şuradan bakabilirsiniz. Device Macro Instantiation, oradan RAM girdiğiniz zaman burada o kod var. Bunu alıp instantiate edebilirsiniz ama dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Bir de IP katalogdan Vivado'yu açalım.
Şurada IP katalog tıklıyorsunuz. Bir sürü IP var burada. Intellectual Property. Burada Memory'ye gelip RAM ROM deyip RAM ROM Block Memory Generator. Buna tıkladığınız zaman karşınıza bir GUI geliyor ve bir Block Memory tıklayalım. Onun özelliklerini VHDL koduyla değil de siz burada tanımlıyorsunuz GUI'den. İşte read first mi olsun mesela, hani bahsettik ya, read first, write first, no change diye. Buradan Vivado'dan bunu kullanabiliyorsunuz. Bir isim verirsiniz. İşte native mi olsun, AXI4, AXI4 interface de yapabilirsiniz. ARM'la haberleştirmek istiyorsanız. Buradan tipini seçebilirsiniz. Minimum area mı olsun, low power mı, fixed primitive mi olsun. İşte 16 write width demiş, read width, write depth mesela bizde 128'di bu. Write first mi olsun, read first mi, no change mi? Hani bunları GUI'den de yapıp sonrasında bakın burada şeyi söylüyor zaten. Primitive output register kullanırsanız total port latency 2 clock cycle diyor. Bunu kaldırırsanız bakın bir clock cycle'a düştü. Yani şu sunumdaki şey olayı. Şu extra register'ın olup olmaması. Olay bu. Tamam. Bu da hani bence gerek yok yani IP ile yapmanıza da gerek yok. Infer ediyor çünkü. Yani buradan seçebiliyorsunuz onları. Onda da şöyle bir şey oluşturuyor size. Bundan okey okey dediğiniz zaman şurada size bir şöyle bir IP oluşturuyor. Bunun hiyerarşisini açıp source kodunu şunu kullanabilirsiniz. Bunu instantiate edebilirsiniz direkt. Ama onun yerine şöyle bir VHDL kodunu direkt copy paste yaptım zaten language template'tan. Hani böyle çok oturup inanılmaz kafa patlatmadım tasarım için. Çok daha basit. Hem de bir VHDL modülü. İçini de biliyorsunuz, değiştirebilirsiniz. Bunun içini değiştiremezsiniz. Şunun içini. Buraya dokunamazsınız. O yüzden o şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Ha, bunu bir de test bench yazdım. Bu low latency ile high performansın farkını görmek için. Mesela low latency'de, yani bir clock cycle gecikmeyle verdiğinde okuma adresim nerede? Adres. Adresi 2 yaptığımda 2'de ABCD yazıyor. Bakın bir sonraki clock cycle'da hemen ABCD gördük. Adresi 3 yaptım. Hemen bir sonraki clock'ta 3. satırdaki 1, 2, 3, 4'ü gördüm. Adresi 4 yaptığımda bir sonraki rise edge'de 4. adresteki RAM'in değerini görmüş oldum. Fakat high performance seçersem, yani şuraya gidip şurada high performance'ı seçersem, o zaman adresi işte mesela 2 yaptım. ABCD'yi bu clock'ta değil de bir sonraki clock'ta gördüm. 3 yaptım.
Nerede data? 3, 1, 2, 3, 4. A, B, C, D. Yani bir sonraki clock'ta görüyorum. Bakın şurada 3 yaptım adresi. Burada değil, şurada gördüm. 4 yaptım. Burada gördüm. 9, 8, 7, 6'yı. Dolayısıyla sizin tercihiniz ama tasarımda dikkat etmeniz lazım tabi. Bir clock sonra mı, iki clock sonra mı okuyacaksınız RAM'in çıkışını. Evet, yani özet olarak buranın özeti şu. Bu. Yani block RAM nasıl kullanılır? VHDL Inference tekniğiyle. Diğerleri ne de kullanabilirsiniz ama en mantıklısı bu gibi duruyor bence. İnternette de öyle yazıyor. Xilinx de onu tavsiye ediyor. Bu dersimizde bir Block RAM veya LUT RAM'in FPGA'de nasıl kullanılacağını gördük. Bir sonraki derste de bunları UART ile birlikte bir bilgisayardan haberleşerek RAM'e bir şeyler yazarız, FPGA'de okuruz. Öyle bir uygulama yaparız inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.